Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Çoluğumla, çocuğumla şöyle kuru soğan dolması yapacağım. Soğanları haşladıktan sonra video aklıma geldi arkadaşlar. Unuttum. Bugün misafirlerim de vardı. Misafirler gittikten sonra inanın aklımdan çıktı. Her şeyi hazırladıktan sonra video geldi aklıma. Şöyle 4 adet patates dolduracağım Ecrin Nisa Hanım için. Şöyle soğanlarımı haşladım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Sıcak. Bugün de soğan dolması olsun istedim. Rümeysa ile biz acıktık. Misafirler gittikten sonra anne bana bir domatesli bulgur pilavı yapar mısın dedi. Ben ona bir domatesli bulgur pilavı yaptım. Salatalık turşusuyla domatesli bulgur pilavı çekmiş can arkadaşlar. Yaptım. Yoğurtla birlikte turşuyla yediler. Şimdi o Mücahit'e yemek götürdü eşine. Bugün izinliydi. Bugün benim de misafirlerim vardı. Yoğun bir gündü. Rabia'm işten gelecek. Herkesin karnı tok ama Rabia'mın karnı aç maalesef ki. Ona annesi yemek yapmadan olur mu? Kesinlikle olmaz. Soğan dolması da güzel oluyor arkadaşlar. Yapanlar biliyordur. Her yemeğin ayrı bir lezzeti var. Ayrı bir tadı var arkadaşlar. Ben içimi de hazırladım arkadaşlar. Dedim ya, içimi de hazırladım şöyle. İçimi de pirinç, kuru soğan, sarımsak, salça, toz biber, karabiber, sıvı yağ. Şöyle yoğurayım önce. Soğan dolmasının içi çiğden oluyor arkadaşlar. Ben bunu birazcık acılı yaptım. Acılı. Şöyle. Bazen video çekmek aklıma gelmiyor arkadaşlar. İşe koyulduğumda böyle unutuyorum. Sonra yarıda geliyor aklıma.
5 adet soğanım vardı. Onları güzelce soydum. Ortadan göbeklerini aldım arkadaşlar. Göbeklerini alarak haşlamanız gerekiyor. Göbekleriyle haşlanmıyor. Göbeklerini aldım. Onları buzdolabı poşetine koydum. Yarın onunla başka bir yemek yapacağım arkadaşlar. Ortadan da büsbütün ikiye bölmedim. Sadece yan taraflarından kestim. İçindeki cücüklerini aldım. Evet, gördüğünüz gibi canlarım benim. İçim süper oldu. Tam dolmalık bir iç oldu arkadaşlar. Dolmalık içi güzel yaparsan lezzetli oluyor. Ben buna nar ekşisi kullanmadım. Normalde soğan dolmasına nar ekşisi güzel oluyor. Ben nar ekşisi yerine bol acı kullandım. İşte böyle. Yapmak isterseniz, denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Şöyle bir kase dolu dolu pirincim vardı. Bir kase kıymam vardı ölçü olarak size. Bir adet soğanım vardı. 3 tane adet sarımsağım vardı arkadaşlar. O şekilde hazırladım. Şimdi gelin dolmalarımızı yapalım. İnsanlar canı çekerse yapma. Ne annem? Soğan dolması yapıyorum. Oraya mı geldi annem?
Evet.
Ay annem benim. Şöyle canlarım benim. Denerseniz veya siz de bunu yapıyorsanız videoma şöyle küçücük de bir not olsa yazın. Şöyle. Soğanın her çeşit yemeği çok güzel oluyor arkadaşlar. Soğan hem faydalı hem lezzetli. Sarımsak, soğan antibiyotik gruplarında. Ben mutfakta yenilikleri denemeyi seviyorum. Allah izin verirse yarın da pırasa yemeği yapacağım arkadaşlar. Canım çok pırasa yemeği istiyor. Bol ekşili şöyle pırasa yemeği. Ağzının tadı oldu mu bütün yemekler çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sağlığın, sıhhatin, huzurun, mutluluğun, çoluğunla çocuğunla birliğin, beraberliğin. Tabii ki Türkiye'nin başında çok büyük olaylar var. Tabii ki hepimizin yüreği, kalbi hala orada atıyor. Bugün onlara, yarın bize. Tabii ki onların acısı hepimizin acısı, unutmadık ama hayat da devam ediyor.
Yaşamaya acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle devam ediyor arkadaşlar. Siz de bu menüyü denemenizi isterim arkadaşlar. Deneyin evinizde. Malum Ramazan geliyor. Değişik lezzetler, değişik tatlar denemek gerekiyor. Siz de deneyin şöyle. Pişman olmazsınız. Belki de dersiniz ki iyi ki bu kanalı tesadüfen bile izlemişim ki bu menüyü görmüşüm dersiniz. Eşleriniz varsa, hatunlarınız evde, onlara söylersiniz. Eğer ki kocaları olsun, abileri, kardeşleri izliyorsa, hatun bugün bana şu menüyü dener misin? Bunu yapar mısın? Şöyle şöyle bir video izledim kardeşimden derseniz eşiniz de sizi kırmadan yapar. Soğanın zarları arkadaşlar haşlayınca soğanın zarı soyuldu. Dışarıda aynı yaz günü gibi. Bugün 20 derece Çorlu. Aynı yaz gelmiş gibi cam kapı hep açık duruyor. Allah sonumuza hayretsin kurban oldum Rabbim arkadaşlar. Bu mevsimde baharı yaşatıyor Rabbim. İyi mi? Bence iyi değil arkadaşlar ama yapacak da hiçbir şey yok işte. Yapabileceğimiz de elimizden hiçbir şey gelmiyor vallahi. İnsanlar seviniyor. Ecrin'im kapımızı açar mısın annem? Bir aç anneciğim. Elim bulaşık benim. Hı. Ablan gelmiştir yemek vermeden.
Hemen kapıyı kapa diyor. Ne soğan kokusu gitmiş. Ne kadar da nazik benim kızım. Hı. Her yemek lezzetlidir. Yemeğe asla bahane bulunmaz. Bulduğumuz her yemeğe şükretmemiz gerekiyor. Verdin geldin mi? Doyurmuş gelmiş kocasını.
Anne saat 8 oldu. Biz ne zaman dışarı çıkacağız?
Sen gittin gelmedi.
Ben gittim gelmedim mi? Ben demedim mi çamaşırlarını topla?
Tamam, ben de Rabia'ma aç mı bırakayım? Bir tane de Rabia'm var hani benim. Kızım var.
Bulgur pilavı yeseydim.
Evimin erkeği var yani. Bulgur pilavı kaldı mı?
Onu da yapardık.
He canım, hiç durmadan <laughs> domatesli bulgur pilavı yapayım artık. Rümeysa'nın canı çekiyor. Sordun mu pirinci? Şimdi
Yok. Kasası çok yoğun. Bir şey sormadım.
hiç ağzını tükürdüm Rümeysa'sı. Bim'den aldım ya bu soğanları.
He.
Nasıl şey? Boşlamış artık soğanlar şişesi. Sıcağı görünce.
Hadi dondurma yiyelim anne.
Nerede?
Dışarıda.
Hiç yemiyorum. Yemeden yemeğine gittim Mücahit için bak.
Yo. Karnımı erittim geldim.
Mücahit gelsin diyeceğim. Sen izinli olduğunda Rümeysa'ya yemek götürüyor mu diyeceğim. Soracağım ona.
Üç kere düşünmüş. Acaba Rümeysa'yı arasam bana yemek getirir mi?
Ben aynısını diyeceğim, o gelirsin bugün. Benim kızım diyeceğim, izin olduğunda sana yemek götürüyor. Sen ne yapıyorsun izin olduğunda yatıyorsun diyeceğim akşama kadar. Burada da izliyorsa annesi duyar benim videomda nasıl olsa. Dün nasıl söyledim. Gel yapıyor. Aman her gün yemek yapıyor ya. Bir yaz gelse. Ne?
Hı.
Vallahi bizim evde hep katı yemek diyor. Millete bakıyorum. Hafif yemeklerden atlatıyorlar. İsim vermek istemedim ama. İşine ne gelirse onu yapıyorlar.
Sen de yap.
Biz de böyle hiç öyle basit yemek yemedim ki hayatım boyunca. Benim kocam yemezdi ki basit yemeği, çocuklarım yesin. Hiçbir gün babanın kahvaltı yaptığını gördün mü? Akşam yemeğinde.
Yok.
Yemez ki. Çorbasız. Kolay yemekleri yemek yapmaktan kaçınan kişiler yapıyor işte. Hı. İki de patates doldurayım da. İyice pişsin içinde. Kurumuş mu çamaşırları?
Evet.
Hava çok güzel ki. Kurur.
Yani işe gitmeden önce diğer makineyi çalıştırsam, sersem. Akşam eve gelince toplasam.
Ser. Ser kurur. Yarın hava 20 derece yine şey gelmiş ya bana bilgi. İşim olmasa ben toplarım.
Vay be. Bugün hiç su içmedim.
Neden?
Bilmem.
Meyve suyunu içtin mi?
Hayır.
Sıktığımı.
Yok.
Buldum yarınki yemeğimizi.
Ne?
Patates köftesi.
Vallahi yapmam. Bir de sen yap da ben yiyeyim ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu kızımı evlendireli 2 sene oluyor bak. 2 sene.
Daha ilk seneye çok var.
Bak Haziran'da evlendim. Evlendirdim. Haziran'ın kaçıydı ki?
Haziran 26'sında evlendim.
2 seneden beri benim başımda arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz.
Çok mantıklı bence.
Neden?
Patates köftesi.
Ben evlendiğimde anam beni hiç böyle şey yapmadıydı. Şataklamadıydı.
Abisi ben.
Ben seni gelin verdim. Gelin mi aldım evime?
Ben babamın kızıyım.
Evet arkadaşlar, burada tatlı birazcık atışma yaptık. Yapıyor ama.
Ben babamın kızıyım.
Allah Allah, babasının kızıymış. Sanki babası hizmet ediyor buna. Az ye de bir uşak tut. Oldu?
Ya yarın maaşın olacak.
Uşağa gitmez mi maaş?
Yetmez ya. 24 milyar kime yetsin?
24 milyar kime yeteceğimiş? Az yiyin karı koca birazcık.
Mis gibi yemek yaptım.
Ya yarın dışarıda mı yesek?
Ellerimi seveyim. Öyle güzel yemekler yapıyorum ki bana kocam şey açacak, restoran açacak. Ufacık şöyle. Küçücük bir lokantam olacak benim.
Güzellik merkezi açacağım.
Ev yemekleri tadında, anne yemekleri tadında küçücük bir lokanta istiyorum ben. Kendime ait. Kendi menümü hazırlamayı. O da babam tamam dedi bana. Geldiğinde. Salçam da bitti zaten.
Yani annem bir tane daha getirdi.
Hı?
Annem getirdi ya.
Vallahi 2-5 kilo salça yedik bile. Yazdan beri. Yemek yaptığımızda şahit.
Sen de 2-5 kilo yaptık ki. Sen de yarım 5 kilo.
Şu kadardı.
Tamam.
Ne? Allah'ını seversen daha sene gelmedi lan. Yazın kaç, ne zaman geldik biz köyden?
Doğumdan önce buradaydık işte.
Ne kadar koca boğazlı bir evim var benim, değil mi? Evet arkadaşlar, size menümü göstereyim. Bakayım çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Şurada Rümeysa'da bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar. Şöyle dolmalarım hazır. Yarın Rümeysa bunu da yer.
O yarına kalır mı ki? Ne bileyim, 11.30'da bir daha yemek yeriz herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle suyunu da ekleyeyim. Rümeysa'ya bakmayın arkadaşlar. Ben birazcık espri yaptım. Videomun birazcık tadı gelsin diye. Tabii ki her şey şöyle sohbet, muhabbet tadında. Heh. Hı?
Yani soğan dolması hiç yemezdik ki. Sen nereden alıştın buna?
Yaptım ya annem geçen sene.
Ben sevmem.
Bu çok güzel olur. Üstüne bir de yoğurt. Sizin sevdiğiniz yemekleri ben hep yapmak zorunda mıyım? Bulgur pilavı, makarna, yeşil fasulye, kabak.
Kolay yemekler işte.
Allah Allah. Fasulyeyi sevmez, nohudu sevmez, onu sevmez, bunu sevmez. Neyi sever? Evet canlarım, şimdilik şuraları toplayana kadar benden bu kadar olsun. Şu Rümeysa'yla ben biraz daha tartışa durayım.